Cümleten selamun aleyküm arkadaşlarım, ciğerparelerim, kankilerim, değerli dostlarım, izleyicilerim. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sağlık, sıhhat, iyilikler versin, dertler verip derman aratmasın. Arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, beni de soracak olursanız ne iş yapıyor Rafet kardeşiniz mutfakta diye sorarsanız, öncelikle Konya'dan gelen bugünkü Aksaray'a takipçilerime selamlar olsun. Aksaray'daki takipçilerime selamlar olsun. Telefonda görüştük, gelemedik, görüşemedik işten dolayı. İşe gidiyorum arkadaşlar. Vallahi sobayı yaktım. Sobanın fırınında e, sobayı denemek amacıyla bir kek yapayım dedim arkadaşlar sizlere. Bir bardak yoğurdumu koydum, bir bardak şekerimi koydum, bir çay bardağı sıvı yağımı koydum şöyle. Üç tane yumurtamı koydum. Şöyle yumurtamı kırayım üç tane arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Ondan sonra şekeri de dökeyim şöyle içine. Şuraya koyayım bardağımı. Ondan sonra arkadaşlar bunu şöyle bir kaşığımla iyice bir çalkalayayım şöyle. Ondan sonra kek yiyeceğim dersen özeneceğim. Ondan sonra şöyle iyice bir çalkalayayım, şeker eriyene kadar. Kopyamız da ıralanıyor. Çok sallama kopya düşürürsün bebeğe, bebek girdi yaşına. Şapka ister başına, ısmarladım gelecek pazartesi pazara. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir kekimi bir yapayım. Değerli takipçilerim. Şekerine yumurtayı iyice bir şöyle eridim. Hamur teknesi bir de kendimde ıralanayım. Iralan babam ırala. Zorlu ıralanıyor vallahi. Sizler ne yoğurdunuz, ne yaptınız arkadaşlar? Yoğurdumu da dökeyim şöyle. Sıvı yağımı da. Ha. Kek de kek olur ince. Ondan sonra arkadaşlar şuradan e, şunların da hamur kabartma tozuyla karbonatını da katayım. Vanilyasını da katayım. Zaten hepsi aynı yere gidecek. Farklı yere mi gidecek sanki? Uçak karbonatından da atayım şöyle. Kek bu havaya doğru çıksın. Gökyüzünü bir tut, kıvransın gelsin. Şuraya koyayım onu da. Şimdi şöyle unumu da eleyeyim şöyle. Kekimi iyi kabarsın.
Elek vurdum eledim, kalbur vurdum çalkadım. Rafet kardeşimiz böyle işte. İşten geldi mi erinmez, ihmal gelmez, yorulmaz. Vallahi nasıl çarpıyorum gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir çarpılayım da ince ince. Şu alüminyum tepsime şöyle bir dokuyayım arkadaşlar. Ha, tavana daha kalkar vallahi kekim. Kek yapma ne marifet mi arkadaşlar? Beş dakikada Beşiktaş yaparım vallahi. Yeter ki Allah'ım can sağlığı versin. Gördünüz mü Rafet kardeşinizi? Kek yok gibi olur şey iliğinde. Sobanın acer fırınına da bir sürüyüm. Acer sobama da bir arkadaşlar. Ha. Şunları da içine koyayım. Şöyle. Unumun ağzını da örteyim şöyle tertemiz kuvamın içinde de. Ha. Yerine koyayım şuraya. Aha. Şöyle havası da çıksın. Kekin havasını bulandıralım. Havası çıksın da şöyle. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz bir kekimi yaptım. Değerli takipçilerim, kıymetli izleyicilerim. Sobanın fırınına sürelim. Ee, Mevlütcan telefonumu götüreceğim. Nasıl yapacaksın? Gel bakayım bir ayarla, sen biliyorsun ya. Arkadaşlar e, fırına sürerken görüşelim. Sobama da süreyim arkadaşlar şöyle.
Haydi bakalım ya Allah bismillah. Ha, cennet nenemin dediği fırın patlayana kadar ağzı açılmasın. Şunu şöyle edeyim dur. Şunu da şöyle edeyim dalavlanmasın yüzü ha. Kömür yanıyor ha. Ilığında bitsin. Arkadaşlar bu sobayı Fatih abim emmimin oğlundan aldım. Ondan sonra değerli takipçilerim çift fırınlıymış. Ondan sonra arkadaşlar Rafet kardeşiniz böyle işte işten geldim. Evimi sildim, süpürdüm, ayna gibi her tarafımı cincik gibi gördüm, tuttum. İşime sabahla kalkıp gidiyorum, işimden geliyorum evime. Bazı vatandaşlar demiş ki arkadaşlar, Rafet'in ekibi yok kaçmış, Rafet'in ekibi davulmuş, Rafet'in ekibi filan yere gitmiş, Rafet'in ekibi şöyle olmuş, Rafet'in ekibi böyle olmuş. Rafet'in ekibi Rafet'le beraber yürüyor. Yağan yağmurda hani diyor ya beraber yürüdük. Yağan yağmurda beraber ıslandık. Yağan yağmurda beraber yürüdük bu yollarda. Rafet kardeşinizin elemanları da yerinde. Ondan sonra efendime söyleyeyim arkadaşlar. İşçileri de yerinde. Bazı vatandaşlar diyormuş Rafet'in adamları gitti diye. Benim adamlarım on iki kişi yanımda. on iki kişi arkadaşlar, on iki kişi. Benimle yarışıyorlar. Benimle kertişiyorlar. Kedi ulaşamadı ete mundar diyor. Mundar mundar. Benimle nasıl dengeli oynayacaksınız? Bir buçuk aydır ben gidiyorum. Bir buçuk aydır yedi dağların çiçeği tek dalın bir ayvası gidiyor. Gel otur da şuna konuş oğlum. Gel paşam. Gel kuzum.
Niye konuş? Ne ya?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Babamın işçiler de gidiyor. Ben de gidiyorum. Gel kuzum konuş lan. Gel vallahi.
Tamam o da o, o laf kim demiş ya?
Ya duydum ben, biri dedi ne yapacaksın? Gel otur şuna konuş yanıma.
Geleyim.
Ha. Otur çayda kaynıyor sobanın üstünde. Otur yanına şuna paşam. Ha.
Oturalım bakalım.
Selam ver konuş. Selam aleyküm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Burada. Niye kakarak kapatıyorsun?
Zor örtüyor şöyle yeni ya sopa.
Ha.
Ondan sonra takipçilerim.
İyi.
Demişler böyle böyle dedi. Babam on iki on üç kişiyle gidiyordu.
Kim demiş? Kim demiş ya?
Sonra dedim sana ben kimin dediğini. Öylelikle arkadaşlar ben bununla Mevlütcan'la on üç kişi gidiyor. Ha. on üç kişi Mevlütcan'la. Ha.
Kulun kapağı ne yaşıyor?
Kuyumun kapağı kırılmış da suda dolu dans yapıyor.
Dans ediyor.
<laughs> Lingo lingo şişeler diyor kaynıyor. Ondan sonra demişler ki İlafetin ben sana sonra dedim burada demeyeyim.
Kim demiş? Tamam.
Yo burada demem tamam deme.
Ben burada demeyeceğimi tamam diyorum işte.
Burada demem. Ondan sonra demiş ki İlafetin elemanları gittiler demiş. Telefonun şurada. Te, İlafetin elemanları yok demiş. on üç kişi gitmeye yok mu biz?
Ne?
Ha.
Vallahi herkes seviyor, herkes.
O gibi
Ağaçköy'den de geliyor, Hıcıp'tan da geliyor, sağdan da geliyor, soldan da geliyor, köylerden de geliyorlar. Hepsinin tepesindeyim. Köyümden giden işçilerin de tepesindeyim. Onlar bensiz olmaz, ben de onlarsız olmam. Onlara da buradan selamlar yollarım, saygılarımı sunarım. Allah hepsinden razı olsun. Beni kırmadılar, çiğnemediler. Geldiler arkama düştüler. Ben de onları depesin, tepemde gezdiriyorum yorulana kadar. Yoruldum mu dedim, ben yoruldum, siz de yorulduysanız dinlenin diye. Ha. Kekim nasıl kabarıyor maşallah. Zoba yanıyor. Yeter o, dalazlanmasın ha. Altında da üstü açık dursun. Ondan sonra öyle demişler arkadaşlar. Rafet kardeşinizden kaç senedir YouTube çekiyorum. Gördünüz mü kötülüğümü? Gördünüz mü bir yanlışlığımı? Gördünüz mü bir şeyliğimi de? Bu be, koy benimle nasıl uğraşıyor? Nasıl? Ya benim işçilerim de yerinde. İşçilerimle de kankiyim.
çekemeyen kapatmıyorsun.
Ondan sonra çekemiyorlar. Niye çekemiyor? Çekemiyorsanız uydu antenleri bağlan. Uydu antenleri iyi çeker. Beni ne yapacaksınız?
İnternet yok, çekerim.
Hı? Beni ne, ne olacaksınız? Oğlunuz da diyelim, kızınız da diyelim, filanınız da diyelim, suranız da diyelim, ekmeğiniz de diyelim, aşınız da diyelim. Suranıza oturmuyorum, aşınızı yemiyorum. Bana taş atana ben aş atıyorum, bana taş atana ben aş atıyorum. Arkadaşlar. Ha. Ne olacağınız da ben? Ben size bir şey demiyorum, bir şey etmiyorum. Ondan sonra evimdeyim, barkımdayım, sakince duruyorum yani. Ne oluyorum da ben? Hiçbir şey etmiyorum. Ne oğlunuza, ne kızınıza, ne gelinize, ne çoluğunuza, ne çocuğunuza, ne torununuza, ne torbanıza. Ne yapacağınıza benim işçimin daha olup daha olmadığını, gidip gitmediğini. Ben bir buçuk aydır gidiyorum. Ha bir buçuk aydır, bir buçuk aydır. Yeni değil. Bir buçuk aydır. Ha bir buçuk aydır gidiyorum ben. Sert örtülüyor ıcık şu. Şu ıcık aşağı, fırının şeyi aşağı şey diyecek ıcık.
Aşağıda adam aynı.
Şu aşağı daha iyi. Bu da iyi. Yeni ya ondan sopa. Bak şöyle.
Kapat az bir şey kapat da dur bakayım.
Dur. Şuraya azıcık bokule çek.
Kaç. Kaç sen kapat oraya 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 çekeceğim. Çek elini, elini çek oradan.
Camını ne düşürüyorsun?
Camın neye düşürün aman diyeyim.
Şuraya koyuyorum canım onu.
Ora İyice var pişiriyor. Denemeye kek yaptım arkadaşlar. O değil de arkadaşlar nasıl zoruma gidiyor. Vallahi bu mesaj geldi. Rafet kardeşim ne bacı? İşçilerin niye dağıldı? Niye dağılsın benim işçilerim? Abla dedim.
Acaba kim demiş?
Ya biri demiş işte sorup durma ne yapacağım demiş işte biri bana dedi bu mesaj geldi. İyi filan diyormuş. Benim işçilerim yanımda niye dağılsınlar? Ben işçilerime eziyet etmiyorum ki. İşçilerim beniyle yağmur yağsa da ıslanıyorlar, kar yağsa da ıslanıyorlar, soğukta kırağı yiyorlar, sabahına soğuğu yiyorlar, akşamın serinliğini yiyorlar, sıcağı yiyorlar. Ondan sonra arkadaşlar her şeyi yapıyor. Akşam olunca evlerine geliyor işçilerim benim. Ne olacaklar da? Ha. Kalk bir bıçak getir yapacağı bana.
Ya bıçağım.
Soba yanıyor mu? Hele ağzından bir yanmayacak. Ağır yanıyor mu? Dur ben bakayım ya da. Tamam. Ağır ağır bitsin de kek şey itmesin. Kek yanıverir. Nereye gidiyorsun iyi akşamlar ne demeden arkadaşlara?
Şuraya gidiyor.
Hı?
Şuraya gidiyor.
Şora nereye?
Şu yanına.
Kalan varsa sobanın başını bekliyorsun sobayı yak donuyorum diye. İyi akşamlar ne edinmez mi arkadaşlara?
Bekleyip İyi akşamlar arkadaşlar.
He ben demeyle.
Ama sen demen unutuyorum konuşmayı.
Ne oluyor?
Unutuyorum.
Unuttun mu?
He.
Kaç kere konuştun da YouTube'a unutuyorsun?
Ne?
Kaç kere konuştun da unutuyorsun? Dün bir bu on iki acı bir halim yolda mı ki?
Her videona çıkıyorum.
Dün bir bu on iki, bir buldun ağaça isten, iki buldun çıkı isten. Ey yavrum! Yedi dağların çiçeği de tek dalın bir harvası da tek dalın bir yaprağı gazeli.
Tamam.
İyi akşamlar da haydi git gayrı yormayayım seni fazla.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Zaten bu on yoruldun şahıs arabayla ip mi bağladınız?
He.
İp taktınız tepelere.
Hmm.
Hmm. İyi canım. İyi yapmışsın.
Sen ne ördün? Karton mu açtın?
Allah karton açtım, bu işçi oldu, temizlik yaptım.
Ama içeri arı geleceğimiş.
Ondan sonra e, şey yaptım, ne onun adı?
Bilmiyor musun abi?
Onu değil de kartonları topladım, tahtaları topladım. O gelen e, paletleri yığdım. İşçi oldu bu. Hangi bir işi sayayım?
İçeri arı getirecekler biz.
Getirsinler ama bir şey.
Tütülerin şeyini emsin diye.
Neyse arkadaşlar öyle işte. Haydi gitsin, haydi otur haydi.
Hmm.
Öyle işte takipçilerim. Ne olacağım? Kekim de bitsin de takipçilerim. Ondan sonra avur avur.
Soba yeni ya örtülmüyor, zor örtülüyor. Arkadaşlar ne olacağım? O diğer da insan evla, insanoğlu çığısı dönmüş arkadaşlar. Bazen var ya e, son damla bardağı taşırıyor yani. Su getir de biçeyim Mevlütcan yürü içmeden.
Dolaptan mı?
Son damla bardağı taşıyor, dolapta sunu arasına. Dolaba su mu korur gayrı kırıağlar çöktü.
Asıl,
Onuncaya girdik. Dolaptan su mu içelim de yanı yok mu?
asılınca koyacaksın dolaba.
He he kış günü dolaptan su içelim soğukta. Sabahına giderken kırağıyı görmüyorsun arabaların camında.
Daha iyi işte soğuk.
He daha iyi zatür olalım da hastalanalım.
Soğuk adam uyandırır al.
He öyleydir, soğuk adam uyandırır.
He, uyandın gözünü da bacana dizine soğuğu.
Olur. He soğukta. Öyle işte arkadaşlar, ne olacağım? Elin var mı kaşıyacağın kavanı? Bu devirde kimseye güvenilmiyor vallahi. Hiç kimseye. Gördünüz mü dostlarım? Kekim maşallah tepsi deliyor vallahi. Hı. Allah maşallah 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 maşallah. Ha. Azıcık da altını üstünü şey edelim de. Yansın açık, ondan sonra kapatayım. Ne olacağım başka arkadaşlar? Önceki de öyle işte. Çayımı attım, demleyeyim çayımı da. Takipçileriyim, çayımı da demleyeyim de. Kum diye kaynıyor. Kum diye demleyivereyim. Heh. Kekini içerim ince. Ee, sobamda pişiririm çayımı ne? Benimle kimden gel oynayacak? Ee, vallahi benimle kimse yarışamaz. Sobamı aldım, odunumu, kömürümü. Ha. Şuraya koyayım da. Öyle işte. Şurada altı da şurada iyice bir çeksin. Ha. Kıvradı kıvradı çeker, çeksin altına. Hı. Altını iyice çeksin arkadaşlar. Kekimin tabanı.
Gördünüz mü, zobanın fırınında da yaparım ben kekini. Yeter ki Allah'ım can sağlığı versin, kollarımıza kuvvet versin. Çalışıyor. Şöyle siliyor. Kitir helva yirmisin, korgelerin keyfimisin, korgelerde yatma yok. Ha, yani sonra çatıların oluklarından buzlar sallandı mı? Karlar yağdı, çığırlar kapandı mı? Kimse kimseyi tanımaz, kimse kimseye vermez. Allah'ın verdiği döker saçılır, kulun verdiği de başa kakılır. Cenab-ı Allah'ım kollarımıza kuvvet versin, can sağlığı versin de çalışalım değerli takipçilerim. Öyle işte arkadaşlar. Ha. Rafet kardeşimiz bir gün boş durmaz. Neyse değerli izleyicilerim, arkadaşlarım, kekimi de pişirdim. Çayımı da demledim. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kekimi de zobanın üstünde pişiyor. Bir daha göstereyim şöyle arkadaşlar sizlere. Şöyle bakın. Pişti kekim de. Şöyle gördünüz mü? Arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. Rafet kardeşinizi yalnız bırakmayın. Allah'ıma emanet olun. Haydi kalın sağlıcakla, iyi akşamlarınız olsun.